Oy. Alo. <laughs> Ağlama anne. Gel gel. Oy Allah'ım. Şunun güzelliğine bakın. Ya Rabbim. Merhaba. Özledin mi beni? Selam. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Elimde bavullar. Türkiye'ye dönüyorum. Yani dönüyorum dediğim e, ilk dönem bitti burada. Sınavlarım bitti. Sınavlarım bittikten sonra dedim ki iki hafta sürem var ikinci dönemin başlamasına. Neden annemlere sürpriz yapmıyorum, babamlara sürpriz yapmıyorum, abime sürpriz yapmıyorum, arkadaşlarıma sürpriz yapmıyorum. Ee, hiçbirisinin haberi yok. Babamın var. Ona söylemek durumunda kaldım. Ama diğerlerinin yok. Ama şu an heyecanlıyım, bayağı heyecanlıyım. Ee, şu an evden çıktım, saat burada şu an beş buçuk altı. Tren istasyonuna gidiyorum. Ah, bilmiyorum, güzel bir video olacak. Ee, uzun zamandır video çekemiyordum. Ee, biliyorsunuz sınavlarım vardı, çalışmam gerekiyordu. Stresli bir dönemdi benim için ama hepsini hallettik, bir şekilde bitti. Ee, şimdi güzel bir tatil hak ettik. Ailemle, sevdiklerim, arkadaşlarımla. Hepsini çok özledim. Ee, videonun başlangıcı böyle olsun. Şimdi tren istasyonuna gideceğim. Oradan Milano'ya gideceğim. Milano'dan uçağa binip İstanbul'a geçeceğim. İstanbul'dan da İzmir'e. Yani akşam dokuz gibi İzmir'de olmayı planlıyorum. Bakalım. Şu elimdeki bavullar birazcık ağır. Tren istasyonuna kadar kapatacağım. Tren istasyonunda görüşürüz. Vlog başlasın. Tren istasyonuna geldim. Platformumu öğrendim. Platformuma doğru gidiyorum. Bavullar çok ağır.
Ferrara, Bologna Centrale, Firenze Santa Maria Novella, Roma Tiburtina, Roma Termini.
Susmuyor.
Oggi ferma anche a Rovigo.
Treni bekliyorum. Gelmesine bir yarım saat var.
The Trenitalia Frecciarossa High Speed Train ninety-four zero three from Venezia Santa Lucia to Napoli Centrale with scheduled departure six forty-five six A is now arriving at platform one.
Yarım saat sonra buradan Milano merkeze dediğim gibi yaklaşık bir iki saat falan sürüyormuş. Oradan bir daha trene bineceğim e, havalimanı için. Öyle. Ee, videonun başında dediğim gibi heyecanlıyım yani. İtalya'ya geldiğimde de heyecanlıydım ama sanki şu an daha heyecanlıyım.
Please mind behind the yellow line. This service will call at Ferrara, Bologna Centrale, Firenze Santa Maria Novella, Roma Tirrenia Bianca.
Çünkü hani işin içinde sürpriz olayı var ya, kimsenin haberi yok filan. Bilmiyorum. Güzel olacak gibi.
Train eight eight zero one from Venezia Santa Lucia to Treviso with scheduled
Ee, evet, tren kalktı. Gördüğünüz üzere yola çıktık. Saçlarım da bereden dolayı böyle sünepe gibi olmuş. Neyse. Ee, şimdi dediğim gibi Milano'ya gidiyoruz. İki saat falan sürecekmiş. Ee, uyur muyum? Uyurum aslında. Çünkü hiç uyumadım. Treni falan kaçırırım diye bayağı korktum. Neyse. Ee, bilmiyorum. Uyurum belki. Filmde falan da indiririm. Ne olur ne olmaz diye de onu uçağa saklamak istiyorum. Çünkü uçakta üç saat sürecek. Uzun bir yolculuk bizi bekliyor beraber. O yüzden çok fazla konuşmak da istemiyorum. Böyle de göstereyim. Hava birazcık sisli. Görüşürüz.
Evet, şu an Milano'ya geldim. Tren istasyonundayım. Şimdi buradaki panodan herkes burada oturup e, hangi platformda olduğunu bekliyorlar. Öyle şu an benimkinin yaklaşık bir yarım saati var kalkmasına. Şu an hangi platformda olduğunu açıklanmasını bekliyorum. Ona göre platforma geçeceğim işte şimdi. Bilmiyorum. İlk defa geldim buraya. Şu an Milano'ya hiç daha gelmemiştim ama keşke fırsatım olsa birazcık Milano'ya gezebilsem ama maalesef ki yok. Ama belki dediğim gibi ileriki zamanlarda neden bir Milano vlog gelmesin, değil mi? Ee, durum böyle. Ee, platform açıklanınca haber veriyor olurum. Ben şimdi treni buldum. Birinci perondaymış. Geldim, bindim. Bir on beş dakika sonra kalkacak. Buradan da direkt havaalanına gidiyoruz. Şimdiden yoruldum. Ve daha önümde daha beş altı saat bir yolculuk var. Sonu güzel. O yüzden güçlü olmaya çalışıyorum. Bakalım. Ee, yola devam. Evet, biletler alındı. Yani bagaj yollandı. Biletleri aldım. Şimdi yaklaşık olarak iki buçuk saat kadar bekleyeceğim. Araları çekemedim. Özür diliyorum çünkü çok karışıktı. Böyle hani bir koşturmacı haline böyle trenden çıkıp havalimanına gelip böyle bagajı vermek için böyle arayıp bayağı da büyük bir yer bu arada. Biraz stres yaptım ama hallettim. Bir şekilde bulduk, yolladık. Şimdi bekliyoruz. Ee, ben de böyle kendime böyle bir yer bulup ben göstereyim birazcık. Aynen. Kendime bir yer bulup uyumayı düşünüyorum çünkü gerçekten aşırı uykum var. Oh, bilmiyorum. Stres yaptım, bilmiyorum, böyle stres yaptım, yorgunum, böyle her şey bir arada gelince böyle ah, bilmiyorum. Neyse, güzel olacak. Sonu güzel olacak. O yüzden şu an ona odaklanıyorum. Şimdi İstanbul'a gidiyoruz. yedi gibi İstanbul'da olacağız. Olacağım. Ee, ondan sonra bir buçuk, sekiz buçukta da İzmir uçağım var. Yani bakalım bir şekilde evimize varacağız diye düşünüyorum. Neyse. Siz video izlemeye devam ediyorsunuz. Ben de kendime kuytu bir köşede uyuyacak bir yer buluyorum. Bay bay.
Evet, şimdi İzmir'e vardım. İzmir Havalimanı'na geldim. Bagajımı bekliyorum. Babam dışarıdaymış. Başardım. Araları çekemedim, aralarda konuşamadım çünkü hayatımda geçirdiğim en kötü uçak yolculuğunu geçirdim. Hepsini anlatacağım. Polisle kavga mı etmedim? Her şey oldu. Ee, ama sonuçta geldik, vardık. Ee, şimdi bagajım gelsin, onu alayım. Babama bir kavuşayım. Bilmiyorum, video güzel bitecek. O yüzden şu an mutluyum, heyecanlıyım aşırı. Hiç fikirleri yok, haberleri yok. Şu an evde hepsi oturuyorlar, takılıyorlar. Annem işte onu görüntülü aramamı bekliyor. Falan filan. Öyle. Ee, haber ediyor olacağım. Geliyorum. Ben geldim ama babam beni yanlış kapıda beklemiş. O beni iç hatlardan geleceğimi düşünüyor ama ben dış hatlar kapısındayım. Küçük bir anlaşmazlık şu an. Ee, gelmesini bekliyorum arabayla. Bakalım. Umarım bulur. Kafamdaki gibi gitmiyor. Hah, geldi babam. Ha. Gidiyorum. Hey.
Ay.
Ne yapıyorsun? He?
İyiyim oğlum.
Kameraya selam ver.
Merhabalar.
Merhabalar. Merhaba.
Benimki de hatta arabada telefon Bluetooth bağlı, ben dışarıdan konuşmaya çalışıyorum. Unuttum, içeride oturmam lazım.
Ha.
Yani senin suçun yok.
altı ay sonra bu koltukta yeniden oturmak.
Evet.
Nasıl babam?
Vallahi oğlum acayip özledim. Aslında çok ağlama modundaydım ama seni geç bulunca <laughs> birden ağlama modundan kurtuldum.
Yok yok. Ben dediğim gibi yani yapılabilir işte.
Değil mi?
Gelebiliyorum, gidebiliyorum.
Şükür olsun, Allah'a hamdolsun.
Şükür yani. Galiba birazcık çözdü gibiler. Çünkü abim dedi işte senin niye üç şeyin kapı internetin tek tık neredesin filan böyle yazıyor bana. Ben diyorum ki işte internet şey, telefon şarjı bitti filan. Yapacak bir şey yok. Çözmüş olabilirler. Geliyorum.
Ama <laughs> yine de kandırdık.
Yine de kandırdık mı kandırdık. Bir ay, iki kaç, bir buçuk aydır şey tutuyorum ya, sırrı tutuyorum yani. Sıkılı.
Ki bir de sen.
Bir de ben yani ben <laughs> benim için zor. Neyse biz babamla birazcık hasret gidereceğiz. Evde görüşürüz.
Evet, kendinize iyi bakın gençler.
Evin önüne geldik. Ama şimdi kapı sesi açarsam geldiğimi anlarlar. Alo. Alo. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Ya ağlama. <laughs> Ağlama ağlama bu kızım. Noksiyum. Hakikaten.
Ağlama ağlama Nox. Oy. <laughs> Ağlama anne. Gel gel. Huşulu. <laughs> Oy Allah'ım. Şunun güzelliğine bakın. Ya Rabbim. Merhaba. Özledin mi beni? Allah'ım. Oy Allah'ım. Kuşum.
Ne?
Oo. Oğlum. Özledin mi beni? Ne okudum?
Ses çıkmıyor, bakar mısın? Kim gelmiş oğlum?
Hatırladın mı beni? Evet. Fuslu. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Eşol eşek. Ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Bu tipin ne? Ne var? Kameraya bak. Öyle değil mi bu pozumuzu? Hep hep verirdik. Evet. Hemen sırtına bir masaj yapayım Nox. Aa! İki geldik bir sevgi göster lan. Evet Nox beni çok... İyi misin? Hadi git. Evet. Nox'u birazcık hasret giderdim. Evimize geldik. Babayla, abiyle, anneyle hasret giderdik. Değişik bir his. altı ay boyunca bir yerde yaşıyorsunuz, alışıyorsunuz. Kendi odanızda evinizi kuruyorsunuz. Sonra asıl evinize dönünce insan bir değişik oluyor. Tabii ki de özlem var, her şey var ama böyle evdeki her şey şu an bana farklı geliyor. Böyle hani eşyaların yüksekliğinden tut da böyle evin görünüşü, her şey bilmiyorum. Biraz garip. Um, neyse çok mutluyum. Aşırı sevinçliyim. Ee, bilmiyorum, iyi ki yapmışım. İyi ki gerçekten karar verip atlayıp gelmişim. Hani babam dedi atla gel dedi böyle. İyi ki de demiş. Um, çok iyi geldi bana. Umarım tatlı bir vlog olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Vlogun çoğu kısmında ee, ağladım. <laughs> Böyle sinirden. Ama hani ağladım derken sürekli bir şikayet halinde. Küçük küçük talihsizlikler oldu ama başardık. Ee, evet. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, videolar gelmeye devam edecek. Daha sık gelmeye devam edecek. Çünkü çok ara verdim. Biliyorum, farkındayım. Toparlayacağım. Ee, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.